Taksitler altı bin yedi yüz elli T L'den başlıyor. En alt altı bin yedi yüz elli T L. TOKİ'nin bu dev konut projesinden kimler yararlanabilecek? Bu kadar uygun ödemelerle kimler, nerelerde, hangi şartlarda bu projeden konut sahibi olabilecek? Merhaba, ben Ayşe Fügen Arda. Gayrimenkul dünyasında olup biteni sade, net, güvenilir, güncel bir dille sizlere videolarımda aktarıyorum. Bugün herkesin dilinde olan o büyük TOKİ projesini konuşuyoruz, konuşacağız. Taksitler altı bin yedi yüz elli T L'den başlıyor. Gayet iyi değil mi? Ee, kimlere bakalım kısmet olacak? Birilerinin yarasına merhem olursa ne mutlu. iki yüz kırk ay vade var. yüzde on da peşinat yeterli. Ama kimler? Hangi şartlar geçerli? Detaylar ne? Gelin bir hep birlikte bakalım. Kampanyanın adı çok sempatik. Ev sahibi Türkiye. Yani tabii ki bütün Türkiye'yi ev sahibi yapmayı gönül ister. İmkanlar keşke el verse ama e, bu ekonomik şartlarda ve bu ortamda çok da mümkün görünmüyor. Bu nedenle bu kampanya kapsamı seksen bir ili kapsamasına rağmen seksen bir ilin hepsinde konut yapılacak ama bu sosyal konutlar sadece ev satmak için değil, biliyorsunuz TOKİ ev de satıyor. Konut ve kira fiyatlarını dengelemek. Sanıyorum buradaki esas amaç o. Ama beş yüz bin adet konut bunun için yeterli mi? Bir buçuk iki yıl sonra bu konutlar bittiğinde koşullar nasıl olacak? Enflasyon nerede olacak? Onları zaman gösterecek. Şimdi satış koşulları yukarıda da söylediğim gibi yüzde on peşinat, iki yüz kırk ay vade. Evlerin büyüklüklerine gelince işte en küçüğü elli beş metrekare, altmış beş ve seksen metrekare olarak tasarlanmış. Açıklamada öyle. Şimdi seksen bir ilin hepsinde tabii ki aynı sayıda konut yapması mümkün değil. Sonuç itibariyle bu beş yüz bin adet konutu illerin büyüklüklerine, ihtiyaçlarına, nüfuslarına göre bölecek. Bunların tabii en başında İstanbul geliyor. yüz bin adeti İstanbul'a ayırmışlar. Ankara otuz bin yedi yüz seksen adet, İzmir yirmi bir bin beş yüz yirmi gibi adetlerle bu ön, ilk çıkan listede önümüze çıkan, dikkatimizi çeken adetler. Peki kimlere öncelik verilecek? Ha, bu arada siz de kendi şehrinize kaç adet ayrılmış görmek istiyorsanız ona da bakın.
TOKİ her kesime eşit fırsatlar sunmaya çalışıyor ama tabii ki herkes eşit değil. Sonuç itibariyle şehit ve gazi ailelerine yüzde beş kontenjan, engellilere yüzde beş kontenjan, emeklilere yüzde yirmi bir kontenjan ayırmış. üç ve daha fazla çocuklu ailelere de yüzde on kontenjan, gençlere de yüzde yirmi. Tabii burada böyle bir enteresan, yani e, üremeyi, <laughs> çocuk sahibi olmayı ve nüfusun artılması, artmaya e, çalışmak da ayrı bir burada hedef sanıyorum. Sadece sayısal bir hedef değil, bu bir de mesaj galiba. Devlet aslında burada aile yapısını destekleme ve nüfusun da dengelenmesi politikasını vurguluyor bence. Aynı zamanda da geniş ailelerin barınma sorununu çözmeye yönelik bir adım bu. Tabii burada sadece barınma sorunu değil, geniş ailede başka sorunlar da var ama bunların hepsinin çözülmesi keşke mümkün olsa. Yani bence çok da büyük bir nüfusa da gerek yok. Neyse, o konulara girmeyeyim, çok derin konular. Sadece ev değil, yaşam politikası inşa ediyor. Böyle de diyebiliriz kısaca. Ee, siz bilirsiniz yine, hani üç çocuğun sadece çatısını vermekle de kalmıyor. Başka şeyler de lazım. Başvuru şartları en az on sekiz yaşında olmak. Şimdi benim burada çok rahatsız olduğum bir madde var. on yıldır T C vatandaşı olmak. Kardeşim, on yıldır T C vatandaşı olmak diyorsan, yani bundan önce satılmış olan konutla, konut satışlarıyla T C vatandaşlığı kazanmış olarak bu hakkın verilmesi de bence çok rahatsız edici. Bir tapu kaydının üzerinde bulunmaması gerekiyor. Eşte, çocukta. En fazla yüz kırk beş bin lira hane e, halkının gelirinin olması lazım İstanbul için. Diğer iller için yüz yirmi yedi bin lira. Başvuru yapılan il ve ilçede de en az bir yıl ikamet etme zorunluluğu var. Bunlardan şehit aileleri, gazi ve maluller bu şartlardan muaf. Peki başvuru maliyeti nedir diye sorarsanız, bu başvuru ücreti için bir iki yerde okudum ben. beş bin lira gibi bir beklenti var. Yani beş bin lira olacağı söyleniyor. Hani başvuru yapılır ama çıkmazsa o beş bin lira kalıyor. Öyle bir bilgi var ama tam kesin değil. Başvuru süreci ve takvimi de şöyle. Ee, Ziraat Bankası tabii ki devlet bankalarından Ziraat Bankası, Halkbank, Emlak Katılım ve E-Devlet üzerinden başvuru yapılabiliyor. Tarihler de on Kasım on dokuz Kasım iki bin yirmi beş arası. Kuralların çekilmesi de yirmi dokuz Aralık. Çok enteresan bir gün yani, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş ile yirmi yedi Şubat iki bin yirmi altı. Teslimler de Mart iki bin yirmi yediden itibaren başlayacak. Şimdi ödeme planları nasıl? Hani bir yüzde on peşinat dedik. Ee, evlerin büyüklüklerine göre hangi e, Hangi bölgede oldu? Yani Anadolu illeri için daha başka bir ödeme ve daha başka bir fiyatlandırma var. İstanbul için daha farklı. Mesela elli beş metrekare bir artı bir Anadolu'da bir milyon sekiz yüz bin T L. Onun galiba taksidi altı bin yedi yüz elli T L aylık taksidi. altmış beş bin metre, altmış beş metrekare olan için iki artı bir için iki milyon iki yüz bin. Bu yine Anadolu'da. Bunun taksidi sekiz bin iki yüz elli lira. seksen metrekare olan iki artı bir için bence çok güzel bir ölçü, şey metrekare iki milyon altı yüz elli bin T L, taksidi de dokuz bin dokuz yüz otuz sekiz lira. Bu Anadolu için. Şimdi İstanbul'a geliyoruz. İstanbul'daki elli beş metrekare bir artı bir için bir milyon dokuz yüz elli bin T L dairenin fiyatı, konutun fiyatı. Taksidi yedi bin üç yüz on üç lira. altmış beş metrekare iki artı bir için iki milyon dört yüz elli bin, taksidi dokuz bin yüz seksen sekiz lira. seksen metrekare iki artı bir için iki milyon dokuz yüz elli bin, taksitte on bir bin altmış üç lira. Tüm konutlarda yüzde on peşinat olacak. Yani yukarıdaki söylemiş olduğum, e, satış fiyatlarının yüzde onu kadar peşinat vermeniz gerekiyor. iki yüz kırk ayda vade geçerli olacak. İstanbul'da yapılması planlanan bir proje daha var. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Kiralık sosyal konut modelinden. Benim çok desteklediğim, yani yıllardır da hani bu işin çözümü nedir Fügen Hanım diye e, televizyon kanallarında, başka ortamlarda sorduklarında sosyal konut kiraya verilmek üzere işte on beş bin adet kiralık sosyal konut İstanbul'da yapılacak. Piyasa rayicinin altında kiralanacak ve kiracılara üç yılda kullanım hakkı verilecek. Buradaki bakım, yönetim ve denetim fiyat şeyleri, masrafları TOKİ tarafından karşılanacak. Burada tabii ki üç yıl, üç yıl sonra tekrar kiralanmak durumunda, yani bir insan orada on, on beş, yirmi bir, yirmi yıl oturamayacak. Şimdi bu beş yüz sosyal konutun e, altında aynı zamanda bu bir sosyal proje de aynı zamanda, sadece amaç konut değil. E, bu seksen bir ilde yapılacak beş yüz mahalle demek. beş yüz cami, beş yüz aile sağlığı merkezi, beş yüz anaokulu, yani her bir yapılacak olan işte yüzlük, iki yüzlük, onluk, on binlik neyse böyle bir şey var yani. beş yüz anaokulu, beş yüz spor salonu ve üretim merkezi. Artık ne üretim merkezi bilmiyorum, belki el işleri falan ya da işte fırın falan, bilmiyorum artık onu. Mahalle konaklarında da taziye alanı, yaşlı etkinlik merkezi, kafeterya, sosyal tesisler falan olacak. Şimdi özetle Bütün o yukarıdakilerin hepsini özetine girersek altı bin yedi yüz elli liradan başlayan taksitlerle beş yüz bin konut. Bu altı bin yedi yüz elli T L ödemenin Anadolu'daki bir artı bir için olduğunu unutmayın. Dev bir sosyal konut hamlesi. Gerçekten çok güzel ama bu e, yaranın sadece bir kısmına merhem olacak gibi düşünülüyor. Çünkü bizim yıllık altı yüz yedi yüz bin konuta ihtiyacımız var. Hatta sekiz yüz bin. Nüfus arttıkça, hani artsın ya istiyorlar ya nüfusu. Nüfus arttıkça da bu ihtiyaç da artıyor. Aile modelleri, konut piyasasını dengeleyecek olan her şey değişiyor nüfus arttıkça. Ee, o yüzden e, çok güzel bir proje. İnşallah ihtiyacı, gerçekten ihtiyacı olanlara çözüm olur. Umuyorum e, ihtiyacı olan insanlar faydalanır. Ben Ayşe Fügen Arda. Gayrimenkul dünyasında hem fırsatları hem bilgileri hem detayları sizler için sadeleştiriyorum ve videolarımda paylaşıyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, yorumlarda da fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Çünkü gayrimenkulde bilgi gerçekten kazandırır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.